Değerli kardeşlerim, sizi Kur'an-ı Kerim'in ayetleri hakkında bilgilendirmeye devam ediyoruz inşallah. E, bugünkü konumuz ise denizlerdir. E, Alman bilim adamları bin dokuz yüz altmış iki yılında yapmış oldukları araştırmada e, Aden Körfezi ile Kızıldeniz'in birleştiği e, Mendeb Boğazı'nda e, deniz sularının birbirine karışmadığını tespit ettiler. E, bunun üzerine inceleme yapmaya çalışan ve incelemelere başlayan e, ünlü Fransız denizaltı e, araştırmacısı e, Kaptan Cousteau e, incelemeler yapıyor ve e, Cebeli Tarık Boğazı'nda e, Akdeniz ile e, Atlas Okyanusu'nun birbirine e, karışmadığını, yani denizler birbirlerine karışmış ama suların birbirlerine karışmadığını görüyor. Sanki aralarında bir perde varmış gibi e, canlı, o denizin canlıları diye diğer tarafa geçmiyor, öbür tarafın da canlıları diğer deniz tarafına geçmiyor. Ve bunu tespit eden Kaptan Cousteau e, bu durumu e, Fransız e, Profesör Doktor e, Maurice e, Bucaille ile açıklıyor. Maurice Bucaille ise e, e, kendisi Fransız asıllı Fransız bir e, bilim adamıdır, profesör doktordur. E, Suudi Arabistan Kralı'nı tedavi ederken Suudi Arabistan Kralı Maurice e, Bucaille ile bir Kur'an-ı Kerim hediye ediyor. Bu da Kur'an-ı Kerim'i aldıktan sonra incelemeler yapmaya başlıyor. Bakıyor ki Kur'an-ı Kerim'in çoğu ayetlerinde e, verilen bilgiler e, gerçekten bilimsel e, bilgilerdir. E, ve asırlar önce e, gelmiş bir kitapta böyle bilgilerin olması kendisini şaşırtıyor ve incelemeler yapmaya başlıyor. Bunun üzerine Arapçayı da öğreniyor ki Kur'an'ı iyice ne anlayabilsin diye. Ve yapmış olduğu tespitler sonucunda bu kitabın gerçek Allah sözü olduğunu görüyor. Yani bunu hiçbir kul yazamaz diyor. Yani bu kesinlikle Allah sözüdür deyip ve e, iman edip Müslüman oluyor. Bu e, Profesör e, Maurice Bucaille. Şimdi Kaptan Cousteau da buna bu durumu açıklayınca o da e, Kaptan Cousteau'ya Kur'an-ı Kerim'deki Rahman Suresi on dokuzuncu ve yirminci ayetlerini gösteriyor ve deniz sularının birbirlerine karışmayacağını Allah-u Teala ayet-i kerimede bildiriyor. Kaptan Cousteau da bunu gördükten sonra bunun e, bu durum üzerine iman ederek e, vefat ettiğini e, söyleyen e, e, kişiler var. E, ve Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinde ise e, Rahman Suresi on dokuz ve Rahman Suresi yirminci ayetinde Allah-u Teala deniz sularının karışmadığını bildirmektedir. Ve Rahman Suresi on dokuzuncu ayetinde Bismillahirrahmanirrahim diyor ki Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. E, Merecel bahreyni yeltekiyan, yani iki denizi birbirine kavuşmak üzere iki denizi salıverdi. Yani el bahreyni, el bahreyni yani iki deniz demek bu.
E, birbirine kavuşmak üzere iki denizi salıverdi. E, beynehumma e, berzahun la e, yebğiyan, yani onlar birbirlerinin hudutlarını aşmazlar, yani birbirlerine karışmazlar diye ayet-i kerimede e, böyle belirtiyor. Bunu e, öğrenen Kaptan Kusto bu ayetler üzerinde e, gelip Müslüman oluyor. Ve işin mucizevi tarafı bin dokuz yüz altmış iki yılında bu incelemeler yapılıyor. Ama bin dört yüz yıl önce, yani e, genel tabir ile bin dört yüz yıl önce Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bu durumu belirtmiş. Şimdi e, bu denizler, o zaman denizler e, için herhangi bir araştırma yoktu. Denizaltı araştırmacıları, bilim adamları yoktu Kur'an'ın indirildiği dönemde. E, yani bunun e, böyle bir bilginin verilmesi Kur'an-ı Kerim'in gerçek Allah sözü ve bir mucize olduğunu gösteriyor. Şimdi Kur'an'ın indirildiği tarih altı yüz on yılıdır ve e, Alman bilim adamları ve Kaptan Kusto'nun da denizler üzerinde inceleme yapmaya başladığı tarih de bin dokuz yüz altmış iki yılıdır. Şimdi e, bin dokuz yüz altmış iki eksi altı yüz on eşittir bin üç yüz elli iki. Yani bin üç yüz elli iki yılı önce Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de e, iki denizin birbirine, birbirine karışmadığını e, belirtmiştir. Ama Kaptan Kusto ve diğer bilim adamları ise e, Kur'an indirildikten bin üç yüz elli iki yıl sonra bunu tespit ediyorlar. Yani e, daha hiçbir bilimsel çalışmanın olmadığı bir dönemde e, böyle bir durumun Kur'an'da yazılması Kur'an-ı Kerim'in gerçek Allah sözü olduğunun işaretidir. Rabbim bizi bu Kur'an'dan ayırmasın. E, hepinize teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için videolarımızın devamı gelecektir inşallah.